Of, aman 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 aman, dikkatli oturmalıyım. Hadi bırak kendini. Ah. Barbie, senin için mükemmel bir sürpriz hazırladım. Hadi kalk benimle ama ilk önce üzerine şöyle rahat böyle kapşonlu rahat tayt gibi bir şeyler giymen lazım. Hadi kalk kalk kalk. Ne oluyor Ümit? Dur yavaş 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 yavaş. Tamam. Bak burada senin için kıyafetleri de hazırladım. Tamam. Bir saniye ben yardım edeyim. Tamam Ümit, işte giyindik de yalnız biz nereye gidiyoruz? Oturduğun yerden öyle hamilelik olmaz Barbie. Dur asansörü düzelteyim. Gel bakalım. Senin için pilates dersi ayarladım. İyi ama Ümit ben hamileyim. Nasıl olacak? Bu ders zaten hamilelere özel pilates dersi. Bak çalışacağın hoca da burada. Merhaba.
Geldiniz mi hanımlar? Hoş geldiniz. Barbie Hanım, hemen başlayalım.
Tabii tabii başlayın.
Derse başlamadan önce sizin için pilates topu seçeceğim. Bu topun yumuşaklığı gayet iyi ama çok büyük. Bunun boyutu güzel ama çok sert. Hem boyutu hem de yumuşaklığı gayet iyi. Barbie Hanım, bununla çalışacaksınız. Barbie Hanım, pilates topunun üzerine şöyle gösterdiğim gibi bacaklarımız ayrık, karnımızı zorlamayacak şekilde oturalım lütfen.
Tamam, şu anda karnım zorlanmıyor.
İleri geri hareket edelim yavaşça.
İleri, geri. İleri, geri.
Şimdi Barbie Hanım, ya aynı hareketi yanlara doğru yapacağız. Bu bebeğin içeride daha rahat olmasını sağlıyor.
Tamam. Hop. Ben bunu koltukta da yapardım ya, neyse. Düzgün yap Barbie. Belini iyice oynat bak, bebek rahat edecekmiş içeride. Hem koltukla pilates topu aynı mı? Hocanın dediğini yap. Hadi bak bebek sağlıklı sağlıklı olacak, hadi bakalım.
Evet, şimdi elimize hafif bir ağırlık alıyoruz. Kendinizi zorlamadan yavaş yavaş yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Dur Barbie, bunlar bakayım. Oh! Ama ağırmış. Hah, şunlar küçük, bunlar hafiftir. Ay, iyi. Su şişesini indirip kaldırsam aynı şey. Ay düştü. Ümit verir misin? Buyur Barbie. Sağ ol canım.
Şimdi hanımlar bakın, pilates topunun üzerine bu şekilde yatıyoruz sırtımızı. Pilates topunun üzerinde. Geri ileri geri ileri belimizi rahatlatıyoruz.
Tamam hocam, hadi Barbie yat. Ümit, şu küçücük topa nasıl yatayım ben? Ha, pardon. Aa, burada büyük pilates topu var, gel. Heh, hadi kalk bakayım. Hadi Barbie hazırsan yat. Ay Ümit dur dur dur. Ay, ay belime baskı yaptı. Hadi ileri geri ileri geri. Başka bir hareket yok mu acaba? Yoksa çocuk zamanından önce çıkacak bu şekilde.
Bunlar hep antrenmansız olmanız yüzünden. Tamam, zorlandıysanız o zaman ters şekilde yapıyoruz. Karnımızı boşluğa bırakıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde durarak sırtımıza binen yükü esnetebiliriz.
Bu hareket güzelmiş. Sevdim. Oh. Barbie, o kadar spor yaptın, susadın mı? Susadım Ümit, susadım. Kalkıyorum artık. Getirdim. Al Barbie, suyun burada. Hatta havlu da getirdim. Terli terli kalma. Gel bakayım böyle sarılalım seni. Ah, Ümit, kaç para verdin bu derse? <laughs> Çok önemli değil canım. Ders başına 5000. Of Ümit, sana inanamıyorum. 5000 lira verip de sadece topun üstünde yuvarlandı, farkında mısın? Bu kadar para verilir mi? Aynı hareketi evde de yaparım ben. Yürü gidelim artık. Yardım et bana. Gel Barbie gel. Barbie hoca duyacak. Hocam biz gidelim artık. Bitti mi dersimiz bizim?
Ha, bitti bitti hanımlar. Parayı hesabıma gönderdin değil mi?
Gönderdim gönderdim, merak etmeyin. Hadi Barbie gidelim gel. İyi günler.